Başkanım. Tam yarıda kesiliyor çünkü. İkinci etabını bir bağlayabilirsek daha güzel olur.
Kanal Kütahya projemizin ana etabı olarak değerlendirdiğimiz göl alanı ve en az 10-12 metre genişliğinde kanalla birlikte 100 metrelik kanal şeridinin rekreasyon alanı olarak düzenlendiği etabın imalatı başladı. Şu anda onun incelemeleri için sahadayız. Öncelikle şehrimize hayırlı olsun diyoruz. Kütahya'mıza çok büyük değer katacağına inandığımız vizyon projelerimizden birisi olan bu projemizin inşallah bu etabını bu yıl içerisinde tamamlayıp diğer etapları da önümüzdeki yıllarda ekleyerek bu şehrin ihtiyacı olan bu rekreasyon alanı ihtiyacını karşılamış olacağız. Şu anda şantiye kurulumu ve hafriyat işleri devam ediyor. Diğer taraftan göl alanının bulunduğu yerdeki kirli zeminle ilgili çalışmalar başlamış durumda. Hayırlı olsun diyorum. Fen İşleri Müdürlüğümüze ve yüklenici firma çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah birkaç ay sonra görünür hale gelince projenin ne kadar önemli olduğunu bizler gibi Kütahyalı hemşehrilerimiz de yakından anlamış olurlar. Hayırlı olsun.